Son zamanlardaki uygulamaya bakılırsa bizim açımızdan dış politikanın en önemli unsurlarından bir tanesi laiklik. Çünkü 20 yıldır bu ülkede artık dış politika laik esaslara göre değil, din ve mezhep esaslarına göre yürütülüyor. Onun için burada benim en çok dikkatimi çeken unsur laiklik. Bunu hiçbir şekilde akıldan çıkarmamak gerekir. Demokrasi, özgürlük, insan hakları, hukukun üstünlüğü. Hukukun üstünlüğü neden önemli? Çünkü dış politika zaten bir uluslararası ortamda kullanılan bir araçtır ve uluslararası hukukla da uyum içinde olması gerekir. Onun için hukuka uygun bir şekilde davranmak gerekir. Hukukun belirlediği bir takım kurallar vardır. Bir de uluslararası örgütler vardır. Uluslararası örgütlerin de şartları vardır. Örneğin Birleşmiş Milletler'in şartı vardır. Şart dediğimiz Fransızcadaki chart veya İngilizce'deki charter'dan gelir. Türkiye'ye şart olarak Türkçe'ye çevrilir. Ama biz ona anayasada diyebiliyoruz. Birleşmiş Milletler Anayasası şeklinde de geçebiliyor bu. Oradaki maddeler mesela işte bizim için bir uluslararası hukuk çerçevesidir. Ama sadece onlar değildir. Örneğin imzalanmış olan çok taraflı anlaşmalar vardır. Mesela son zamanlarda en çok dikkatimizi çeken ve gündem olan önemli bir uluslararası anlaşma ve önemli bir uluslararası kuruluş ne geliyor aklınıza? Hemen bir söyleyeyim bakalım.
İstanbul Sözleşmesi.
İstanbul Sözleşmesi. Evet, İstanbul Sözleşmesi'nden çıktık. Bu çok önemli bir uluslararası anlaşmaydı. Daha da temel bir şeyden bahsediyorum.
Avrupa İnsan Hakları İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının sayılması.
Lozan çok önemli. İnsan hakları. İnsan hakları. Avrupa Konseyi ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi. Çünkü son zamanlarda Türkiye'nin dönüp dolaşıp başına en büyük belayı getiren konu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını uygulamamamız. Peki orada uygulamamamızla ilgili olarak AKP iktidarının ve Dışişleri Bakanı'nın ya da o çevrelerin yaptığı açıklamaların ne olduğunu biliyor musunuz? Diyorlar ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını uygulamayan bir sürü Avrupa ülkesi var. Neden onlara değil de neden bize saldırıyorsunuz? Bunun karşı cevabını bilen var mı? Arada fark var arkadaşlar. Evet, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını uygulamayan birçok Avrupa ülkesi olabilir. Ama Türkiye'nin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından suçlandığı bir tane önemli madde var. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 18. maddesi. Ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 18. maddesi temel hak ve özgürlükler ile ilgili faaliyetler ya da sivil toplum faaliyetleri hiçbir şekilde siyasi maksatlarla suçlanma sebebi olarak gösterilemez diyor.
Bu şarttan ve bu maddeden ötürü suçlanan tek ülke Türkiye'dir. Bu bir utanç vesilesidir. Çünkü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Osman Kavala ile ilgili kararın 18. maddeye göre siyasi maksatlarla alınmış bir karar olduğunu Türkiye'deki yargı sürecinde ileri sürüyor. Aynı şeyi Selahattin Demirtaş için de kullanıyorlar. Demek ki uluslararası hukuka uymak ve bizim anayasamızın 90. maddesinde söylenildiği gibi ulusal ve uluslararası yükümlülüklerimizi bir arada değerlendirdiğimizde uluslararası yükümlülüklerimizin gerektirdiği durumlar ulusal yükümlülüklerimizin önüne çıkar gibi bir uygulamayı zaten anayasamıza koyarak taahhüt etmişiz. Yani biz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını uygulamakla yükümlüyüz. Çıksın diyorlar. Bu affedin ya da beraat etsin demek değil. Hapisten çıksın, yargı süreci sürsün. Eğer yargı sürecinin sonunda yargılanıp da suçlu bulunursa o zaman hapse girer diyorlar. Ama bu uygulanmıyor. İşte en önemli ayrıntı budur.